Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün üç Nisan iki bin yirmi iki günlerden pazar, saatlerimiz yirmi bir sıfır dördü gösteriyor. Yarın dört Nisan iki bin yirmi iki günlerden pazartesi. Ben haftanın ilk gününde bütün arkadaşlarıma öncelikle sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Ve şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta temenni ederim. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz iki gün üst üste analiz veremedim. Hastalığımız vardı. Kayınçom dördüncü evre kanser hastası, yaklaşık kırk kiloya düştü. E, aniden cuma akşamı fenalaştı arkadaşlar ve ambulansla Ok Meydanı Şehir Hastanesi'ne kaldırdık. İki ünite kan verdiler. Kanı çok düşmüş, ateşi çok yüksekti. Yine serum verdiler ve şu anda müşahede altında tutuluyor. Gerçekten çok zor bir hastalık. Allah kimseye, Allah düşmanıma dahi bu hastalığı nasip etmesin. Gerçekten çok zor bir hastalık. Ee, umarım iyi olur arkadaşlar. Dualarınızı bekliyorum ve bütün arkadaşlarıma sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederek ben Bursa at yarışları analizlerime geçiyorum. Arkadaşlar, izlemekte olduğunuz bu kanal yeni YouTube kanalımız. Bütün arkadaşlarımızdan yeni YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Özellikle bin aboneye kadar kanalımıza bir el atın arkadaşlar. bin aboneye kadar bütün yarışsever dostlarımdan kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum diyerek ben dört Nisan iki bin yirmi iki Bursa ikinci altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Bursa'da dokuz koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş dişlere mahsus yarışıyla start alacak. Burada esasında bu grubu sırtına alıp gelecek bir safkan var arkadaşlar. Biraz start sorunu var. Zaman zaman üç dört boy kadar, zaman zaman iki üç boy kadar startta kalabiliyor. Yani startta oturmadığı takdirde ben iki üç boya kadar mesafe bin iki yüz olmasına rağmen hatta bugün riske edilebilir bir banko olarak da tercihlenebilir. Bir numaralı Arslan Kapısı bana göre bu gruptan çok üstün bir safkan. Yeter ki çok aşırı startta kalmasın arkadaşlar. Lionheart temsilcisi Sri Pekan e, torunu bir numaralı Arslan Kapısı'nı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine Kötü koşması durumunda, startta kalması durumunda bir numaralı Arslan Kapısı'na ilk rakip olarak yedi numaralı Master Queen isimli safkanı önereceğim. Tolga Yıldız kardeşimiz idaresinde yine dokuz numaralı The Athletic ardı ardına üç güzel yarış yaptı. üç güzel ikincilik elde etti. Bugün yine Lionheart temsilcisi olan dokuz numaralı The Evet, e, The Athletic'ten etkili bir yarış gelebilir. Bugün evet arkadaşlar bu rakiplerini geçebilir. Dikkat diyorum. Yine iki numaralı Sultan Selim ve dört numaralı Flying Cool isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada özellikle son yarışına baktığımız zaman ve genel olarak safkanın kalitesine baktığımız zaman Tamerinoğlu temsilcisi Emel torunu iki numaralı Fırat'ın Öfkesi bu gruptan üstün bir safkan. Son yarışında adeta rakipleri durdu ve dördüncü gelen Fırat'ın Öfkesi çok etkili geliyordu. Handikap on altı yarışta arkadaşlar. Bugün Eren Kadirler idaresinde dikkat diyerek ilk şansı iki numaralı Fırat'ın Öfkesi'ne vereceğim. Yine beş numaralı Beyhan Efe uzun bir nekaat dönemi geçirdi. Yani uzun süre bir suskunluk dönemi içerisindeydi ve bu son yarışında özellikle altıncılıkta çok beğenim kazandı. Kumda etkili bir safkan. Bugün beş numaralı Beyhan Efe'yi de dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine yedi numaralı Serden Geçer. Arkadaşlar koşacağım derse Serden Geçer'i gördük. İki yarış üst üste güzel birincilik elde etti. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunuyor. Üçüncü şansı bu isme vereceğim. Yine on numaralı Kafkasım, on dört numaralı Buz Kralı ve dokuz numaralı Özgür Kafkas isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade yedi yarışı. Arkadaşlar ben burada üç numaralı Derviş Bey, özellikle gruptan kaliteli bir Sezgin Bey torunu, bir sükunet temsilcisi, son yarışında koşmuş olduğu kısa vade altı yarışı çok etkili kazandı. Rakibi Emir Soy'u, Dumanoğlu'nu ve Baba Arif'i geride bırakmasını bildi. Bugün üç numaralı Derviş Bey'i Öncelikle şanslı isim olarak öneriyorum. Yine yedi numaralı Mehtar bir yarış gördü. Bu safkana dikkat diyorum. İkinci şansı bu safkana vereceğim. Yine beş numaralı Egeberk, bir numaralı Erdoğdu ve bomba arıyorsak dört numaralı Dost Bağı isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilir. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus kısa vade altı yarışı. Burada esasında bir numaralı Gündüz Düşü isimli safkan on kum yarışına çıkmış. dokuz birincilik. Sadece bir yarışta birinci gelememiş arkadaşlar ama o yarışta da açık grup üç yarış koşuyordu ve o yarışta çok güçlü rakipler vardı. O yarışta beşinci geldi. Yine tabelanın en altındaki yerini aldı ama bugün bu rakiplerinin yanında rahat bir birincilik elde edebilir. Özellikle eşkaliyle dikkat çeken bir isim. Bugün bir numaralı Gündüz Düşün'ü ekürü koşma avantajıyla ilk şanslı isim olarak veriyorum. Bu safkanı yıkarsak kimle yıkarız derseniz de beğenimi kazanan bir isim var. Özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda beş numaralı Asi Uçaner isimli safkanı dikkat diyerek ikinci şansı veriyorum. Zaten beş numaralı Asi Uçaner, üç numaralı Bal Melda ile de ekürü olarak piste çıkacak bugün sevgili yarışseverler. Diyerek altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Arkadaşlar ben buraya banko bir isme yer vereceğim. Özellikle burada eledim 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 iki at kaldı. İki at arasında kaldım. Kim bunlar? dört numaralı Sadi Şah'la sekiz numaralı Füzyon arasında kaldım. Ama dört numaralı Sadi Şah özellikle son yarışını izlersek, kısa mesafeli yarışını izlersek at gibi at, kumcu bir at, bana mesafe verin dercesine yalvarıyordu arkadaşlar. Öyle bir beden dili sergiledi. Ben bugün tecrübeli aprantisi, çalışkan aprantisi Cemal Paso idaresinde Scarface temsilcisi yine Reinhardt torunu dört numaralı Sadi Şah isimli safkanı uzayan mesafede günün banko ismi olarak öneriyorum ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışına geçiyorum.
Burada da çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Esasında misli altılılara, ufak altılılara riske edilebilir. Yeter ki o son güzel yarışın tekrarlasın. Sayın Süleyman Akgümüş'e ait Trivalles'in tayı iki numaralı Minigun. Arkadaşlar eskiden Royal Abjar derdik. Kumda çok etkili safkanları vardı. Royal Abjar, Royal Abjar'ın hala kumda çok etkili safkanları var. Artık Lionheart diyoruz. Evet, Lionheart torunu iki numaralı Minigun. Gerçekten çok güzel bir yarış kazandı. Son yarışının üçte ikisini yapsın. Bana göre bugün bu rakiplerini geçer. Bugün Tolga Yıldız avantajıyla çıkacak bir de yarışa. Dikkat gerek, ilk şansı bu isme vereceğim. Safkan'ın kötü koşması durumunda yedi numaralı İşin Aslı, Agresivo'nun temsilcisi, ikinci şanslı ismim olacak. Yine altı numaralı Baba Sadık, üç numaralı Archie ve bomba da arıyorsak bu koşuda on dört numaralı Hertz Queen isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Bu kanalımıza abone olun, bu kanalımıza destek verin. Hepinizden rica ediyorum sevgili yarışseverler. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.